Arkadaşlar bugün ters eve geldik. Şimdi ben gidiyorum ki. Hadi.
Tamam. Arkadaşlar biz ters eve geldik. Bakar mısınız? Evi ters koymuşlar. Ömer Yağız gitti. Hemen ben de onunla birlikte gidiyorum. Oğlum, tavanda mı duruyorsun yoksa?
Hayır.
Mutfakta tavandasın bence. Evet. Ömer Yağız, sen o dolabı nasıl kaldırıyorsun öyle ayaklarınla? Ömer Yağız, odana mı gittin oğlum?
Evet.
Oğlum niye yatağında oturmuyorsun, tavanda oturuyorsun ya? Ya saçmaladın ha.
Evet, tavanda yatıyor.
Tavanda mı yatıyorsun?
Evet, tavanda yatmayı çok seviyorum.
Aa kızım, sen de mi öyle geldin?
Evet.
Aa, siz abi kardeş ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar bakar mısınız ya? Ö- Ömer'in odası ne kadar güzel. Ama çok köşeye yatmışsın oğlum, göremiyorum seni.
Evet.
Birazcık öbür tarafa git.
Ben uyuyacağım.
Uyuyacak mısın? Tamam oğlum, uyu.
Tamam, geldim. Tamam.
Spiderman. Aa. Ömer Yağız, tavanda oturuyorsun şu anda. Nasıl bir duygu?
Gerçek tavanda değil.
Gerçekten tavandasın. Ben sana göstereceğim sonra. Arkadaşlar Ömer Yağız tavanda oturuyor. İn oğlum aşağıya. İner misin aşağıya? Zıplayın. <laughs> Oğlum, banyo mu yapıyorsun?
Evet.
Ama bu işte bir terslik var. Duşu ters koymuşlar.
Arkadaşlar ben şimdi en üst kata çıkmak istiyorum.
Ama en üst kattayız zaten.
Hayır, biraz
Balkona çıkalım, balkona yürü.
balkon nerede?
Koş. Bakar mısınız? Burası da salon.
Balkon nerede?
Bak anneciğim, televizyonu da ters takmışlar.
Balkon. Anne balkon ne kadar geniş.
Hadi git bakalım balkona bakalım. Çok yaklaşma.
Anne en yukarı.
Aa, bisikleti nereye koymuşlar?
Ne?
Bak.
Efendim?
Bak bisikleti nereye takmışlar?
Ne?
Bak masalara. Vay, içine pasta bile koymuşlar Ömer Yağız, bakar mısın?
Ben girmek istiyorum.
Bak, ayakkabılara bak.
Aa, ayakkabılarımı mı? Ay ben en üst kata çıkayım.
Gördün mü? Ama burası en üst kat. Bakın arkadaşlar, burası da mutfak.
Ben birazcık daha üst gideceğim. Birazcık daha üst kata.
Mutfak masasını da koymuşlar. Aa, nasıl ev yapmış bunlar?
Ne yapalım?
Neredesin oğlum? Ömer Yağız en üst kata çıkmak için direniyor. Oğlum en üst kat yok bak. Burası banyo. Tuvaleti bile ters koymuşlar arkadaşlar.
Ben balkona çıkıyorum.
Gel buraya tuvaletini yap. Hadi. Nasıl yapacaksın? <laughs> Ya. Tuvalet orada.
Aa, lavaboyu dokunabiliyor.
Aa, lavaboyu da ters yapmışlar. Videomuzu beğenin arkadaşlar.
Anne birazcık kırsana.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Ömer Yağız.
Görüşürüz.